Geciktin.
Yeni ofis mi?
Sayılır. Otursana. <clears throat> Çay içmek istersen sobanın üstünde.
İçmem.
Söylediklerinde haklı çıktın. Radovan'ın bir kız kardeşi varmış. Bilgiler burada. Asıl ismi Anya. Ancak 28 yıl önce onu alan aile savaştan kaçıp da Türkiye'ye göç edince ismini Emine olarak değiştirmiş. Aileden yaşayan tek kişi var, Meliha. O da annesi.
Peki bu kız kadının gerçek annesi olmadığını biliyor mu ya da Radovan'dan haberi var mı?
Bilmiyoruz, muamma. Belki de gerçeği söylememişlerdir. Bunu ancak kızı bulup konuşunca anlayabilirsin. Ama seni bir kez daha uyarayım. Eğer Radovan yaşıyorsa ve senin bu işi kurcaladığını öğrenirse başın büyük belada demektir.
Siz de Atakan gibi konuşmaya başladınız.
Anlayamadım.
Anlatayım. Şimdi bu Radovan Samaç meselesi ne zaman açılsa Atakan da siz de yok çok tehlikeli şöyle böyle. Müfit Bey, bu adam hakkında bir şey biliyorsanız söyleyin. Ha beni oyalamaya çalışıyorsanız ben bu yoldan dönmeyeceğim.
Bak Onbeşli, eğer sen kendi intikamının peşine düştüysen ben sana yardımcı olamam. En fazla uyarırım. Ama şunu unutma. Eğer Radovan yaşıyorsa ve bugüne kadar yakalanmadıysa arkasında çok büyük güçler vardır.
Tamam. Benim için sorun değil. Ben her şeyi göze aldım. Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Onbeşli, sana bunca bilgiyi karşılıksız verdiğimi düşünmüyorsun değil mi?
Anlamadım.
Atakan, Cezayir'in ambargoyu delmek için biriyle anlaşacağını söyledi. Kimmiş bu adam?
Ben adam kaybetmenin değil, adam kazanmanın peşindeyim Onbeşli. Şimdi senden ricam şu. Benim bunu bildiğimi Müfit'e söyleme. Ve Müfit'le hiçbir şey olmamış gibi aynı şekilde çalışmaya devam et.
Cezayir bize bir şey söylemedi. Hatta ambargoyu delmeye çalışacağını şu an sizden duyuyorum.
Peki. Ama bir an önce öğrenirsen çok iyi olur. Çünkü onaylamayacağımız biri ise önlem almamız gerekir.
Tamam Müfit Bey. Teşekkürler.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.